Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Terazi burcunun niyetine kahvemi içtim, kapattım. Aralık ayı açılımı yapacağım. Önce kahve, sonra tarot kartlarımızla devam edeceğim. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Benden randevu almadan kesinlikle ödeme yapmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani 5 yıl öncesinden, 4 yıl öncesinden seans yapmışız. Bana sormadan gönderim yapanlar var. O yüzden söylüyorum. Bizimle görüşmeden, randevunuzu almadan hiçbir yere ödeme yapmıyorsunuz. 0531 887 28 80 telefon numaramdan, WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atarak biz sizi mutlaka bilgilendiriyoruz. Sevgili teraziler, yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlarımız da tabii ki izlesinler, dinlesinler bakalım. Şimdi eğitimlerden bahsediyor ki fincanımızın içi Aralık 5'te İkizler Burcu'nda 13 derecede, 13. Derecede bir dolunay gerçekleşecek. İkizler Burcu'nda gerçekleşecek. Bu da tabii ki sizi haliyle etkileyecek her burçta olduğu gibi. Fakat sizin durağan bir dönemden sonra bir koşuşturma telaşına girmek gibi telaşınız artacak. Böyle bir koşuşturma, çabuk yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bazı işleri belki duran olmaz dediğiniz bir şeyleri harekete geçirebilirsiniz. Eğitim almak, belki bir kursa gitmek, bir eğitimi tamamlamak, belki evladınız var hanede, belki kardeşiniz var, onunla alakalı bir eğitimlerden bahsediyor. Bir konuda eğitim alıp kendinizi geliştirmek adına ileriye adımlar atabilirsiniz. Daha böyle rahat edeceğiniz bir yaşamı herkes hak ediyor tabii ki. Hepimiz hak ediyoruz. Ama teraziler beceriniz sayesinde çok güzel noktalara ulaşacağınızı gösteriyor bize fincanımızın içi. Ve burada yukarıdan aşağıya doğru kaymak gibi düşünün. Bir kızağa binmiş böyle bir kayar gibi düşünün. Bazı işler zorlukla, mücadeleyle karşınıza çıkmışsa eğer hayatta kolaylıkla bir şeyleri düzene koyabileceğiniz de bir dönemin müjdesini veriyor. Böyle bir kaymak gibi. Daha kolay oldu bu iş. Allah Allah, nasıl oldu, nasıl gelişti Diyebilirsiniz. Ve burada bir elinizde birine destek olmaya çalışırken bir taraftan da kendinizi asaya tutunmuş yere sabitlemeye çalışıyorsunuz. Şimdi kendiniz dengede durmaya çalışırken yakınınızı ya da yanınızda sevdiğiniz birini de koruma altına almak, her iki tarafı da idare etmek, kendi dengenizi düzene koymayla, başkasını idare etmeyle bu denge şaşar ve beşersiniz arkadaşlar. Zorluk çekersiniz, onu söylemek istiyorum. Önce bir kendiniz durmayı, hayatta, ayakta durmayı başarmalısınız ki sağlıklı bir şekilde birilerine de faydanız olsun. İşte böyle bir stres, sıkıntı yapabilirsiniz. Onu gösteriyor bize. Ve burada yeni bir ilişkinin nirvana atlaması, yükselmesi, bir tık seviye yükseltmesi gibi düşünebiliriz. Belki konuştuğunuz, görüştüğünüz bir insan vardır da bir yüzük takarsınız. Bir nikah müracaatı olabilir, bir söz olabilir gibi gibi. Böyle bir tık üst segmente çıkmak gibi düşünelim. Böyle bir durum var burada. Ve burada akreple, yengeçle alakalı ilişkilerinizde bazı sorunlar mı yaşıyorsunuz ya da böyle birini hayatınıza alabilirsiniz sevgili teraziler. Akrep yay anlaşır, pardon, akrep ve yengeç anlaşır mısınız? Çok da güzel anlaşırsınız diye düşünüyorum. Burada enerjiniz tutar diye düşünüyorum. Ve bir de burada keçi çıkmış arkadaşlar. Şimdi keçi biliyoruz ki keçi deyince inatlaşmak aklımıza geliyor tabii ki. Şimdi bu tür koyunmuş, keçiymiş, koçmuş bunlar aslında zenginlikten haber verir. Zenginliği müjdeler. Ama neye inat ederseniz bakın sebat etmek. İnat etmek derken yanlış anlaşılmasın. Sebat etmek, azimle, şevkle istemek, gayret etmek. Bununla alakalı da inşallah hayatınızda bir mucizeleri belki yaşayacaksınız. 5, 5, 5 rakamının yazılı olması zaten bize burada Allah'ın izniyle kapıların açılması gibi düşünün. Kapılar açılacak. Ve bugün sizden bir şey isteyeceğim sevgili teraziler. Videomu ne zaman izliyorsanız tabii ki o zaman da geçerlidir. Biz Cuma günü niyet ettim. Cuma günü bakmak istedim size. 5-5 rakamını ayakkabınızın altına yazın. Temiz bir kağıda yazın, cüzdanınıza koyun. Temiz bir kağıda yazın, yastığınızın, yorganınızın ya da bazayla döşeğin arasında bir yere koyun. Mutfağınıza yazın, şöyle bir asın bakalım. Size kapılar açılacak. 5, 5, 5 enerjisi var ki muhteşem. Bir de burada parmaklarınızı böyle açmışsınız arkadaşlar. Sanki elinizi gösteriyorsunuz da beni analiz eder misin? Elime bakar mısın der gibi. Ben aynı zamanda fizyonomistim arkadaşlar. El yüz mizaç okuma uzmanıyım. Bu alanda Yetişemediğim için hizmet veremiyorum. Ama burada elinizi açmanız bize şöyle bir dur bakalım der gibi birine haddini bildirebilirsiniz. Birinin yaptığı yanlışlara göz yumamazsınız siz, yummazsınız. Mümkün değil dur demek gibi. Bir de parmaklar kardeşleri gösterir. Kardeşlerle ilişkiler, kardeşlerle bir ayrışma, bir dağılma, bir problem mi yaşıyorsunuz ki bu konularda gündeme gelebilir Aralık ayı içerisinde yine bir kenetlenme, yine bir kavuşum, yine bir birlikte alınacak kararlara imza atmak var. Allah'ın izniyle bunu gösteriyor bize. Ve burada bir direksiyon elinizde ama araç yok. Bu da enteresan bir durum. Böyle bir görsel var arkadaşlar. 37 yıllık bir deneyimle bakıyorum şu anda size. Direksiyonun elinizde olması fakat araç yok. Kayıplar vermişsiniz. Belki evliliğiniz, belki ilişkileriniz, belki evlatlar, belki işiniz, belki mesleğiniz, bir şeylerden bir kopuş yaşamış olabilirsiniz. Ama burada çok şükür direksiyon sizde. Bir şeyleri yönetmeyi seversiniz. Çok iyi bir yönetici olabilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Çok iyi bir yönetici olabilirsiniz. Evinizi yönetme anlamında, hayatınızı yönetmek, çalıştığınız iş yerinde iyi bir yönetici de olabilirsiniz. Ama burada önemli olan kendinize güveninizin tam olması. Muhteşem bir enerji, muhteşem bir güzellik var. Büyük fincanda bakıyorum arkadaşlar. Sizin niyetinize daha böyle bir net göreyim görselleri diye. Ve burada ben bir şeylere göz yumuyor olabilirim. Ağzımı sıkıyor da olabilirim. Konuşmayacağım, görmeyeceğim, tamam, sessiz kalacağım da diyebilirim. Ama ben bunu okeyliyorum anlamına gelmez. Ben şu anda gözlemliyorum. Yani bakmakla görmek arasında çok büyük fark var tabii. Siz gören bir kişiliksiniz. Detayları, ayrıntılara takılan da bir tipsiniz. Böyle bir yapınız var. Öyle söylemek istiyorum. Allah'ın izniyle bir şeyleri görerek, mantık çerçevesinde olabilitesi yüksek hayallerin peşinde koşarak bir şeylere kavuşacağız. İnşallah hepimiz kavuşalım. Tabii ki Terazi Burcu'nun niyetine bakıyoruz. Sizin için duamız kabul olsun. Hep birlikte totem oluşturuyoruz her gün. Arkadaşlar biliyorsunuz özel açılım tadında her sabah kanalımda, Falımda Ne Var kanalında açılımlar yapıyorum. Lütfen orayı da takipte kalınız. Muhteşem bir enerji, çok güzel şeyler de oluyor orada. Şunu söylemek istiyorum. Evet. Şimdi Önümüzde bir kazan, bir kova, bir kazan gibi böyle bir metal bir şey gibi sanki. Büyük bir saksı gibi de diyelim biz buna. Nasıl diyelim? Büyük bir saksı. Şimdi ona doğru böyle bir uzun uzun bakıyorsunuz arkadaşlar. Hani emekler boşa gitti mi? Emekler heba oldu mu? Bir şeyleri değerlendiremedim, bir şeyler yarım kaldı mı? Ne diyelim biz? Ama burada şunu söylemek istiyorum. Bu kazanı, bu kovayı doldururuz biz. Bir şeylerin dolu tarafından bakmayı, boş tarafından bakmayı, bunu da içinizde çözümlemeyi çok iyi bilen bir burçsunuz siz. Dedik ya, beceriklisiniz. Maşallah sayısal zeka, sosyal zeka, sözel zeka hepsi var. Bu kadar başarılısınız ve Rabbimin izniyle nasibinizi, rızkınızı dolduracaksınız. Bu boş kazan, boş kova, boş tencere ne varsa bunun dolması niyetiyle Aralık ayına böyle bir gümbür gümbür gireceğiz. Ayın 5'indeki dolunayımızda da ritüellerimiz, dualarımız, niyetlerimiz var ki kendinizi geliştirmek adına şimdi ev hanımıyızdır. Hiçbir yeteneğimiz yoktur ama farkına varırız en azından bir yeteneğimizin. O konuyla alakalı uğraşlar içinde girebiliriz. Belki bir kursa yazılabiliriz. Belki yarım kalmış bir eğitime başlayabiliriz. Ya da çocuğumuzun eğitimiyle alakalı çok güzel gelişmeler olur. Siz bir anne ya da bir babasınızdır. Çok güzel gelişmeler olur diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir sizin niyetinize her gün değişik kartlarla bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yeni kartlarım geliyor. Almanya'dan yolda arkadaşlar. Danışanlarım sağ olsun. Şafak Hanımcığım bana kartlar göndermiş. Size yeni enerjiyle başlayacağım. Yeni enerjiyle bakacağım. Evet, açılımlarınıza şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi dedik ya, bazı şeyleri şansı elde etmek, renkli bir yaşama adım atmak, level atlamak, zirveye oynamak, bunlar var. Skalanın yükselmesi, böyle bir durum var burada. Ama diyorsunuz ki ben bunu çoktan beri bekliyorum. Ne zannettiniz? Ben bu fırsatları yakalamak için ne emekler, ne badireler atlattım, ne sabırla bekledim. Bilemiyorsunuz, bilmezsiniz. Siz benim neler çektiğimi bilemezsiniz der gibisiniz. İşte burada yıldızı almış, sürpriz yumurtanın üzerine oturmuş gibi musmutlu bir yaşamın size geleceğini müjdeleyen bir kartımız var burada. Çok güzel.
Ve diyorsunuz ki siz zaten adaleti temsil edersiniz terazi olduğunuz için. Ben adil olmaktan yanayım. Siz de bana adaletli davranın ki ilişkiler, konuşmalar birbiriyle örtüşünce, birbirini tamamlayınca güzeldir, öyle değil mi? Ben size adaletli olayım olayım, siz beni her zaman sırtından vurun. Olur mu böyle bir şey der gibisiniz. İşte burada hayatınıza adalet gelecek, güzellik gelecek. Çünkü siz belki şu an buradasınız ama belki de bir ay sonra, 2 ay sonra farklı yerlerde yaşayabilirsiniz. Böyle bir değişimin peşindesiniz aslında. Terki diyar eylemek, belki bulunduğunuz yerden başka yerleri de gözlemlemek, tanımak, oralarda belki nefes almak istiyorsunuz. Burada bunu gösteriyor bize. Ve burada yeniden doğmaktan bahsediyor. Şimdi yeniden doğmak öyle kolay bir şey olmuyor. Hani diyoruz ya, küllerimizden doğduk, iyileşmeye çalışıyoruz gibi gibi. Fakat burada şunu söylemek isterim. Hani zor zanaattır tabii ki hayatta dik bir duruş sergilemek. Fakat terazi bu anlamda en başarılı burçlardan biridir. Her şeyi hesabına kitabına uydurarak yapmayı sever. Çünkü sonucunu bilir, hisseder. Çünkü Yengeç burcu gibi hissiyatı çok kuvvetlidir terazilerinde. Böyle bir durum var sizde. Ve diyorsunuz ki ben yanardağın içinde açmış bir çiçek kadar güçlüyüm. Yanardağın ağzında açılmış bir çiçek gibi güzelim, iyiyim. Güzellik sizin için zaten çok önemli. Dış görüntüye çok önem verirsiniz. Ve burada zamanı elden kaçırdığınız durumlar var. Bakın fırsatlar elinize geçecek. Bunları da kaçırmayın. Aralık ayı 2026'nın bir fragmanı gibi. Belki borcunuz var, belki sıkıntınız var, bir şeyleri hayatınızdan temizlemek istiyorsunuz. Bunları en azından bir yapılandırma fırsatı bulacaksınız. Ve birlikten kuvvet doğar mesajı vererek Yin Yang dediğimiz astrolojide birlikten kuvvet doğar gibi düşünün. Eril ve dişil enerjinin güçlerini birleştirmesi gibi düşünelim. Böyle bir durumdan bahsediyor. Belki sevgi, aşk, evlilik, duygular anlamında içinizi yakan çok olaylar yaşadınız ama gel beraber yanıyorsak da beraber yanalım, beraber yaşayalım diyeceksiniz sevgili teraziler. Burada tek kalmak, yalnız kalmak istemiyorum. Ruh eşimi bulmak istiyorum. Ben yıldız tohumları ektim, yıldızları toparlar mıyım, toplayabilir miyim diyorsunuz. Merak etmeyin, sadece Son dönemeçtesiniz. Dikkatli olun. Dikkatle izleyin yolunuzu bulmak için. Çünkü rüzgarın değişmesini, havanın durumunu hesap ediyorsunuz. Havanın durumunu derken şartların size sunduğu şeyler vardır. Bazı ortamlar vardır, durumlar vardır, fırsatlar vardır. Bunları yakalamaya çalışacaksınız. Nedenleri, niçinleri bırakarak hayatı şöyle bir ucundan bırakın bakalım. Neden, niçin, niye böyle oldu, niye? Hepimizin hayatında sorgulayacağımız şeyler var. Biz bu defteri kapatmayı bileceğiz. 2025 yılı Terazi burcu için defterleri kapatma yılı. Alacakmış, verecekmiş, bırakın bunları, bırakın. Çok güzel bir döneme geçiş yapıyoruz ki soru işaretleri önünüze patır patır cevaplarıyla sunulacak. Önemli olan sizin aile içinde ya da toplum tarafından ya da yaşadığınız yerde değer görmeniz, dikkate alınmanız. Çünkü siz bulunduğunuz ortamın yapı taşı gibisiniz. Bu kadar kıymetlisiniz. Siz bir şeyleri oluşturursunuz, siz bir şeyleri düzene koyarsınız. Takdir edilir ya da takdir edilmezsiniz. Karşılık da beklemezsiniz siz ama hep vericisiniz. İnşallah karşınıza da güzel insanlar, güzel dostlar, güzel komşular, güzel bir çevreniz olsun. Ne diyelim? Sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Yılbaşından sonra fiyat listemiz değişecektir. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü fal olduğu için, bir ürün satmadığımız için arkadaşlar, karşılığı olmadığı için vergiler çok yüksek. Biz faturalı çalışıyoruz, vergi ödüyoruz. Devlete olan görevlerimizi yerine getiriyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.